Bu nasıl bir güzellik ya? Bu nasıl bir şey ya? Bu değil, bu, bu. Karşınızda New Holland'ın Türkiye'de çok nadir görebileceğiniz T sekiz üç yüz elli modeli. Karaman'a bağlı Kızılkuyu köyünde Atlas Lale, ki kendileri Türkiye'nin en büyük lale soğanı üreticisi, onların tarlalarında bulunuyor bu devasa traktör. Bu etkinliğe destek veren Alparslan Traktör bu modeli plazasında sergilerken on binlerce kişinin ziyarete geldiği bu tarlada göstermek üzere getirdi. Ben de bu tarlayı ve traktörü ziyarete geldim diyebilirim. Fırsat bu fırsat sizin için Türkiye'de çok nadir bulabileceğiniz bu modeli anlatmaya başlayalım efendim. New Holland T sekiz üç yüz elli boyutlarıyla çok heybetli ve üretebildiği güçle de tarlalarda yapamayacağı iş yok zaten. Şimdi Türkiye'de çok az sayıda var. Bir tane Adana'da var, onu biliyorum. Bir tane de Tekirdağ'da olduğunu biliyorum. Belki en fazla birkaç tane daha vardır. Yani bir elin parmaklarını geçen bir model değil Türkiye'de. Çünkü Amerika'da üretiliyor ve bu yüksek güçlerdeki traktörlerin Amerika'dan gelirkenki fiyatları biraz da yüksek olabiliyor. Ancak bu videoya da hem sponsor olan hem de bu organizasyona destek veren Alparslan Traktör plazasında sergilediği bir modeli buraya getirdi. İncelemek isteyenler plazaya gidebilir veya eğer bu altı günde etkinlik boyunca buraya denk geldiyseniz sizler de yakından inceleyebilirsiniz. Şimdi detaylara geçelim. T sekiz serinin adı, üç yüz elli de modelin adı. Daha yukarıda, daha yüksek beygir güçlerinde de traktör modelleri var. Üzerinde sekiz nokta yedi litrelik altı silindirli bir motor var. F P T motorları yine New Holland'ın bağlı bulunduğu C N H Industrial bünyesindeki bir motor üreticisi. Üretebildiği güç iki yüz seksen beygir nominalde. Maksimumda ulaşabildiği üç yüz on beş beygir ve E P M dedikleri motor yönetim sistemi devreye girdiğinde de üç yüz elli bir beygir güç üretebiliyor. Tarlada yapabileceklerini siz düşünün efendim. Modelin adı o yüzden T sekiz üç yüz elli. Daha yukarıda yanlış hatırlamıyorsam dört yüz otuz beş beygire kadar modeller de var ancak onlardan Türkiye'de yok diyebiliriz. Üretebildiği maksimum güçten bahsettik. Peki maksimum torku ne kadar? bin beş yüz elli sekiz Newton metre.
Böyle bir traktörü tabii ki bu kadar yüksek güç ve torktayken iyi beslemek lazım. Bu konuda da hemen aklınıza yakıt deposu gelmiş olabilir. altı yüz dokuz litrelik bir dizel tankı ve doksan dokuz litrelik de AdBlue yakıt tankını üzerinde bulabiliyorsunuz. Yan açıda heybeti biraz daha algılanabiliyor. Hatta ben şöyle yaklaştığımda ki bir yetmiş beş boyum var, traktörün ne boyutlarda olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Ben size dingiller arası mesafesini üç buçuk metre olarak söyleyeyim. Diğer ölçülerini çok da söylemeye gerek yok. Ağırlığını merak edenler olabiliyor bu kadar büyük boyutlara ulaştığında. Yanılmıyorsam on bir tona çok yakın, on bin dokuz yüz kilo civarında boş ağırlığı var. Arka lastiklere, ön tarafa ağırlıklar eklenebiliyor. Üzerine tabii ekipman taktığınızda da bir ağırlık oluyor. on yedi tona kadar da yüklenebiliyor. Bununla beraber toprağa bastığını ve iş yaptığını düşünün. Ki bu tarla, e, geçen yıl yine böyle bir etkinlikte yüz yetmiş bin tane ziyaretçi topladı. Sırf insanların ezmesiyle bile toprak eziliyor. Bu tarlada işlem yapmak için de güçlü traktörlere ihtiyaç var. Fakat Atlas Lale bunu kullanmıyor. Yine bir filo müşterisi kendisi. T yedi traktörlerini de bu tarlada bulabilirsiniz. Ama odağımızda T sekiz var. Hadi detaylarına devam edelim. T yediler de güzel gözüküyor değil mi? Böyle lalelerin arasında, dağların önünde. Neyse biz yine T sekize dönelim. Traktörün arka tarafında şöyle boyumla kıyas edildiğinde biraz yüksekte kalan çamurluk üzerinde kuyruk milini çalıştırdığımız, hidrolik kolları hareket ettirdiğimiz ve orta kolda uzatabildiğimiz tuşları bulabiliyoruz. Erişmek için şöyle biraz yükseğe doğru uzanmanız lazım. Buralara gelelim. yüz elli yedi litrelik bir, e, debiyi standartta hidrolik olarak sunabiliyorlar. Maksimumda da iki yüz yetmiş bir litreye kadar tabii opsiyonel ekleniyor bu. Oraya erişen hidrolik güce ihtiyacınız, hidrolik debiye ihtiyacınız varsa onu da elde edebilirsiniz. Hidrolik kaldırma kapasitesi. Böyle bir traktör. Tabii ki büyük ekipmanları arkaya bağlayacaksınız ve onları havaya kaldırma ihtiyacınız da varsa sadece çekmek değil elbette. O zaman da sekiz bin sekiz yüz kilogramın üzerindeki ağırlıkları arka hidrolik kollarla üç nokta askı sisteminden kaldırabilirsiniz. Ee, tabii kuyruk mili hızları da beş yüz kırk bin gibi arka taraftan. Eğer ön kuyruk mili de, e, alıyorsanız opsiyonel olarak sunulabiliyor. Orada da binde bir bölü dakikayı elde etmek mümkün. Diğer bütün özelliklerini burada genel olarak görmüş olalım. Ee, çok detaylı anlatmaya da gerek yok. altı tane hidrolik çıkışı görebiliyorum. Bunlar arttırılabiliyor opsiyonel olarak diyelim. Ön tarafa doğru geçelim. Buyurunuz. Şuradan bir bakmanızı istiyorum. Tam şöyle baktığımızda şuradaki oyuk, bu model iki bin on beş üretimi, yani bu yüze, bu görünüme iki bin on beş yılında kavuştu.
İlk modeli gördüğümde çok etkilenmiştim. T yedide bu oyuklar var ama T sekiz gibi heybetli traktörlerde daha fazla vardı ve şu görünüm, yani farların hemen altından içeri doğru giren ve arkada da başka bir oyuntu var. Bu beni çok etkiledi. Tasarımda da böyle bir agresif yaptığını söyleyebilirim. Artık bu yüzde değil T sekiz ve T yedi modelleri. Biraz daha değişti ama bu model bu yüzüyle, bu dizaynıyla beni son derece etkilemeyi başardı. Tabii bu sadece etkilemek için değil. Burada lastiğin dönüşünde, e, bir sınırlayıcı olmasın diye dizayn böyle yapılmış. Şuradaki şaside de aynı oyuntuyu arkaya doğru devam ettiriyorlar. Devasa boyutları olmasına rağmen elli beş derecelik bir dönüş açısını da sizlere sağlayabiliyor ki bu da büyük arazilerde yine sıra başının daha az ezilebilmesi için, daha az kayıp yaşanması için önem verdiğiniz bilgiler arasında bunun da farkındayım. Şöyle tekrar bir alıcı gözle bakalım. Ama bakarken laleler de oldukça dikkat çekiyor değil mi? Hadi bir traktör ufak bir mola verelim. Bir de Atlas Lale'yi tanıyalım. Rengarenk milyonlarca lale arasında buranın üreticisi Atlas Lale'yi de tanımak lazım. Yanımızda Yavuz Selim Ateş var. Kendisi üretim ve satış sorumlusu, aynı zamanda şirket sahiplerinden biri diyelim. Yavuz Selim, bu lalelere saatlerce bakabiliriz. Buna da bakabiliriz <laughs> ama bu kısmını ben anlatıyorum. T sekizi hayran hayran anlatıyorum.
Evet.
Sen bize Atlas Lale'yi anlat lütfen.
Atlas Lale iki bin on altı yılında kurulmuş bir firma.
Hı hı. Türkiye'nin en büyüğü dedim, doğru mu?
Ee, bunun öncesinde doğrudur. Türkiye'nin en büyük lale üreticisiyiz biz.
Dünyada nerede Atlas Lale?
Dünyada da Avrupa'da da e, ilk onun içerisine girebiliyor aslında. Avrupa'ya Türkiye dahil edildiği sürece. Üretim anlamında Avrupa'nın en büyüklerinden biriyiz aynı şekilde. Ee, sene bin dokuz yüz seksen yedide ve bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında e, babam, şirket kurucumuz Latif Ateş, e, Hollanda'da bu işle uğraşıyor.
Hı hı.
Lale soğanları işiyle, lale soğanlarının üretimi, kesme çiçekçilik işlerinde uğraşıyor. E, ve bunu bu konuda kendisini geliştiriyor. E, doksan iki yılından sonra ülkeye tekrardan dönüş yapıyor ve patronunun desteğiyle birlikte, Hollanda'daki patronun desteğiyle birlikte ülkemize lale soğanını tekrardan getiriyor.
Hı hı.
E, lale soğanlarını biz Hollanda'dan vadeli bir şekilde patronun desteğiyle birlikte alım gerçekleştirdikten sonra, e, yani şöyle söyleyeyim, şimdi e, Latif Ateş, Mitsubishi L iki yüz değil de hatta bu H, H yüzler var.
Evet.
Onlarla gezerken şimdi e, bu tip traktörlere konuşuyor durumuna geldik.
Evet, T yediler orada duruyor.
E, yapmış olduğu çalışmalar, emek, sarf, güç, her şey e, buna dahil oldu.
Çok emek istiyor mu lale üretimi?
Çok emek, çok çok emek istiyor lale soğan üretimi.
Burada elli dekar bir alan var. Ne kadar emek veriliyor?
Kesinlikle.
Onu çok özet anlatır mısın?
E,
Ben merak ediyorum, bilmeyenler de vardır.
dokuz ay kadar bir emek süreci var burada. Şimdi lale soğanını güzün, e, kışın ekimini gerçekleştiriyoruz biz.
Hı hı.
E, lale soğanı çok güzel bir şekilde kış istiyor. Yani kar yağması lazım.
Şu anda Nisan on bir. Bu etkinliğin de ilk günü.
Doğru.
Çiçekler böyle ama bir hafta sonra bu çiçekleri göremeyeceğiz.
Yok, hasadını yapacağız.
Ne zaman hasat olacak? Yani lale soğanlarının hasadını kastediyorum.
Tamam. Ee, biz Ayın on yedisinde, yani bu etkinlikten beş gün sonra e, biz bu lale soğanlarının lalelerinin çiçeklerini kıracağız.
Hı hı.
Lalelerin çiçeklerini kırmamızın sebebi ise aşağıdaki yeni yapmış olduğu yavruların e, daha büyük hale getirmesini sağlamak. Biz o lale soğanlarını, aşağıdaki lale soğanlarını Haziran ayının e, sonunda hasatını gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Topraktan bir makine yardımıyla e, çıkartıp büyük boxlar halinde depoya sevk ediyoruz, depomuza. Depoya sevk olan soğanlarımız e, kalibre ayrımına giriyor, ardından çürük ayrımına giriyor, tekrar sayıma giriyor, sayımdayken tekrar çürük ayrımına giriyor ve ilaçlanıp kasalanıyor. Müşteriye hazır bir şekilde paletlenip e, soğuk hava deposunda olacak şekilde durdurulup e, sevkini, sevk tarihini bekliyor, öyle söyleyeyim.
Her bir tanesi değer değil mi bunların? Tane işi mi satıyorsunuz?
Çok fazla. Kesinlikle taneyle satılıyor, kiloyla değil.
Taneyle. Burada kaç tane vardır?
E, burada yaklaşık e, on ila on beş milyon adet arasında bir e, üretim planlıyoruz adet olarak.
on beş milyon.
E, Allah nasip ederse tabii. Çok güzel bir kış geçirmedik maalesef, ancak e, olacağını ümit ediyoruz.
Hı hı.
Bunun da ekstrası.
Allah bereket versin diyelim. Peki Türkiye'nin en büyüğü Atlas Lale e, ağırlıklı olarak ihracat mı yapıyor?
<laughs> Teşekkürler. Evet, e, şöyle söyleyeyim. Yarı yarıya bir kısmı gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
E, üretim yapmış olduğumuz ürünlerin e, yarısını iç piyasaya, e, zincir marketlere, belediyelere, park bahçelere e, sevkiyatını gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Belediyelerle, park bahçelerle peyzaj konusunda anlaşıyoruz.
Hı hı.
Kendi çizim ekiplerimiz var, çizimlerini gerçekleştirip soğanların pazarlamasını gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Ve bunlar da yine aynı arazimizdeki gibi turistik açıdan çok büyük bir değer katıyor şehirlere.
Hı hı.
Ee, geri kalan yarısını da Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Hollanda, e, Rusya ve Azerbaycan'a ihracatını gerçekleştiriyoruz. E, katma değer katıyoruz ülkemize, öyle söyleyeyim. Bu şekilde.
Süper. Yavuz Selim, e, seninle tanışmamız e, çok geçmişi yok aslında. Şöyle bir belki on on beş gündür diyelim.
Evet. Doğru.
Ama tanışma amacımız bir mısır ekimiydi.
Aynen.
Senin e, lale işinin dışında da tarım işlerin var. Çok kısa o bilgileri de alarak senin bölümü kapatalım.
Evet. Şimdi biz beş bin dekara yakın bir arazi işliyoruz.
Hı hı.
Ee, bu arazilerde tatlı mısır, danelik mısır, arpa, buğday, kuru fasulye, çerezlik kabak, süs kabağı, yağlık ayçiçeği gibi türde e, ürünler, çeşitlilikle ürünler yetiştiriyoruz.
Hı hı.
E, bu arazilerimizde de tabii bu kadar büyük arazilerde büyük e, beygirli traktörlere ihtiyacımız oluyor.
Hı hı. Evet, New Holland'ın da filo müşterisisin.
E, New Holland e, bizim kesinlikle Alparslan Traktör'ün e, kesinlikle vazgeçilmez bir insan Muammer Erdiren Çelebi.
Daha doğrusu Alparslan Traktör'ün diyelim. Konya bölge bayisi. Hı hı.
Çok seviyorum kendisini ve çiftçinin kesinlikle yanında duruyor sürekli. Ve New Holland
Kaç traktörle altı yedi bin dekara işliyorsunuz? Ne, yani beş traktör.
şu an için beş traktörle, toplamda beş traktörle, yeni yenilerle birlikte beş traktörle birlikte işleyeceğiz.
Hı hı. Bu arada tabii etkinlikte yoğun, insanlar fotoğraf çekiliyor, bir yandan arabalar geçiyor.
Aynen.
<laughs> Hani çok da etkinliği de beğendim bu arada. Emeklerine sağlık. Müthiş fotoğraflar çıkıyor.
Şimdi bunları zaten buraya koymamızın sebebi asıl Çocuklar, yetişkinler görsünler, ilham alsınlar.
Hı hı.
E, kendilerinin talepleri de buydu zaten. E, çok farklı bir alanda, e, Türkiye için sadece tek bulunan bir alanda e, New Holland'ın ve Alparslan Traktör'ün desteğiyle birlikte e, burada yer alması çok ilgi çekici.
Hı hı. Çok güzel bir cümle dedin. Senden ilham alacakları bir konu daha var. Kapanışta onu ben söyleyeyim.
<laughs>
Senin Türkiye'de danelik mısırdaki Türkiye rekoru denemen.
Aynen. Evet.
Bunu da ben aktarmış olayım. Yaklaşık üç bin kilo alma hedefi var.
Dekarda.
Dekarda üç bin kilo. Yani dünyadaki rekor da zaten dört tona yakın ama Türkiye şartlarında böyle bir rakama ulaşmak da inanılmaz başarılı olur. Bu yolda da kendisine başarılar diliyorum.
Kesinlikle. Umarım başarırız.
Kendisini takip edin efendim. Yavuz Selim, sana teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs>
Hadi pehlivanla biraz daha yakın temasa geçelim. Buradaki dört basamakla tırmanmaya başlayın efendim. Tırmandıkça tırmanın ve bu pehlivanın içine geçin. İşte böyle bir şey. T sekiz üç yüz elli. üç yüz elli bir beygir maksimumda ulaştığınız gücü ve bin beş yüz elli sekiz Newton metre maksimum torku bu kabinden yönetiyorsunuz efendim. Gerçekten yönetici kabini gibi. Oldukça geniş, rahat, konforlu. Bütün kontroller sağ tarafta toplanmış vaziyette. Şöyle direksiyonda ayarını yapalım bakalım. Power Shuttle'ımız burada. E, Auto Command e, zaten hani otomatik ve kendi içinde C V T adını verdiğimiz sürekli değişken bir şanzımanı barındırıyor. Bu tarafa geldiğimizde bir joystick, bizim ileri geri hareketlerini de verdiğimiz, bu Power Shuttle'ı soldan kontrol ettiğimiz gibi turuncu renkli parmağınızla joystick üzerinden de kontrol edebiliyorsunuz. Hidrolikleri kontrol ediyorsunuz. Kolları uzatıp kısaltıyorsunuz. Sıra sonunda dönüşler için de burada bir aktif tuş var. Ee, agresifliği buradan ayarlayabiliyorsunuz. Eğer bir otomatik dümenleme kullanıyorsanız buradan aktif ediyorsunuz. Arka hidroliklerin ayarını buradan yapabildiğiniz gibi aşağı yukarı kaldırma tuşlarını buradan da kullanabiliyorsunuz. Kontrol ekranımız oldukça geniş. Ayarlarını kendine göre yapabilirsin. Burada spool valve'lerin çıkışlarını kontrol ediyoruz. El gazımız burada. Bu tarafa döndüğümüzde de traktörün bir şemasını görüyoruz ve buradaki bölümlerle alakalı tuşları da mesela, e, otomatik diferansiyel kilidi, otomatik kuyruk mili, ekipman belli bir mesafede yukarı kalktığında otomatik şekilde durdurabiliyor. İşte patinajla alakalı tuşu buradan, e, bulabiliyorsunuz. E, otomatik dört çeker, kabin süspansiyonu ve ön aks süspansiyonu da var. Onların da devreye alabilmesini veya kilitlenmesini buradan sağlıyorsunuz. Motor devirlerimiz birkaç tane sabitlenebiliyor. bir ve iki şeklinde istediğiniz motor devrinde kullanıyorsunuz. Ekipmanla diyelim ki balya makinesi kullanıyorsunuz ki bununla gayet güzel de kullanılır. Ee, burada birçok ayarı yapabiliyorsunuz. Motorla alakalılar turuncu renkli.
Dört çeker gibi fonksiyonlar mavi tuşlarla gösterilmiş. Kuyruk miliyle olanlar sarı ve diferansiyel kilidi olanlar da bordo renkli. Diğerleri de hidrolikle alakalı olanlar da siyah renkli gösterilmiş. Dolayısıyla bakıldığında anlaması zor değil. Ama tabii son hali, yani en güncel hali çok daha yalın, çok daha teknolojik. Onu da bildiğim için bu en son versiyonuna göre biraz daha geride gibi. Fakat yine de böyle bir teknoloji buradan kullanırken gayet anlaşılabilir bir şekilde kullanmak mümkün. Dirseğinizi dayadığınız bölümde şurada birkaç tane ayar yeri var. Patinajla alakalı oranı ayarladığınız bir tuş. Hidrolik kolların aşağı yukarı inme hızlarını veya sınırlamalarını yaptığınız tuşlar da burada bulunuyor. Şuraya doğru döndüğümüzde de klimanın ayarlarıyla alakalı tepe lambasını çalıştırdığınız, hatta aynaları ayarladığınız, buradan elektronik bir şekilde ısıtıcılı aynalar şuradan ayarlıyorsunuz, uzatıyorsunuz. Şu tarafa doğru da bir demir. Burada eğer mesela izobas bağlantısı var bunda. Birçok ekipmanı da, teknolojik ekipmanı kullanmak mümkün. Onların kendi kullanım ekranları da oluyor. Onları buraya bağlayabiliyorsunuz. Böyle traktörleri bazen Avrupa'da görüyorum veya Amerika'da. O kadar çok ekran burada var ki kontrol etmek için. Ee, buna da müsait burası. Bu tarafa doğru dönelim. Saklama alanlarımız mevcut. Burada bir hostes koltuğumuz gayet büyük ve yumuşak. Sürücü koltuğu da oldukça rahat. Şurada bir koltuğu döndürebildiğimiz tuş var. Yani şu tarafa doğru kaç derece döndüğünden emin değilim ama sağa doğru dönebiliyorsunuz. Ekipmanı buradan daha rahat bakabildiğiniz gibi direksiyonu da kaldırdınız. Otomatik dümenlemeyi de başlattınız. Şurada o kadar geniş ki alan, bacak bacak üstüne attınız. Rahat bir şekilde ekipmanı da izliyorsunuz, kontrol ediyorsunuz. Traktörün bazı fonksiyonlarına, kritik fonksiyonlarına da şuradaki direk üzerine yerleştirilmiş ekranlardan ve kontrol tuşlarından ulaşıyorsunuz. Direksiyonun arkasında bir ekran yok. İlerleme hızınız gibi, motor devri gibi kritik şeyleri burada görebiliyorsunuz. Onların menü içerisinde dolaşmasını ve o bilgisayar kontrollerinde buradaki tuşlardan yapabiliyorsunuz. iki bin on beş yılında üretildiğindeki bu ilk versiyon için oldukça dolu ve güzel bir traktör. Bunların son versiyonları ise çok ayrı bir seviyede, çok ayrı bir boyutta diyebiliriz kendileri için. Kabin yüksekliğine de şöyle bir bakalım. bir yetmiş beş boyun var yukarıda, neredeyse elli santim boşluğu da görebiliyoruz. Bu traktör Konya'da Alparslan Traktör'ün plazasında ziyaret edilebilir. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde bu tarladaki etkinlik biz on bir Nisan'da ilk gününde geldik. on altı Nisan'da son gününde bitmiş olacaktır. Fakat satın almak isteyenler varsa da lütfen Alparslan Traktör'le görüşsünler. Çünkü yanılmıyorsam neredeyse sıfıra yakın bir traktör. iki bin on beşte bu yüzüne, bu haline kavuştu fakat yeni modellerinde de dış tasarım olarak çok büyük bir değişiklik yok. Görüşmekte fayda var efendim. Buradan bir teşekkürü Alparslan Traktör'e borç biliyorum. Çünkü kendileri bu traktörü bu etkinlik için getirdi ve aynı zamanda bizim de bu videoyu çekmemize müsaade etti. Aracı oldu diyelim ve vesile oldu. Atlas Lale burada muhteşem bir üretim yapıyor. Katma değerli bir üretim. Yüz binlerce kişinin bu alana ziyaret edip harika fotoğraflar, videolar çekmesine ve Koşturan çocukları şimdi bile görebiliyorum. Onların canı gönülden eğlenmesine ve ayaklarının toprağa basıp biraz da tarıma ısınmasına vesile oluyorlar. Türkiye için önemli bir üretim yapıyorlar. Hem üreticileri, sahipleri, vizyonerler. Bu anlamda tarımsal üretim kısmının haricinde konuşuyorum. Sırf lale soğanı üretiminde bile Türkiye'de ve dünyada önemli bir konumdalar. Dolayısıyla onlara da bu üretimleri ve emekleri için teşekkür ediyorum. E sizlere de vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum elbette. Bir başka videoda başka traktörle böyle güzel ortamlarda tekrar bir araya gelinceye kadar hoşça kalın efendim.